Evet arkadaşlar, bir gece oyunuyla beraberiz. Musibet iksiri alıyorum. Kayle'ı ilk defa oynuyorum. Bakalım ne olacak. Batuhan da maymun aldı. Deminki oyun at almıştı.
Konuşan bir hayvan mısın sen? Küçük ölümlü. Nasıl bu kadar yumuşsun?
Aa, ne dedi biliyor musunuz bunları görünce? Konuşan bir hayvan mısın sen dedi.
Ne dedi? Allah Allah.
Sen dedi nasıl bu kadar yumuş ve güzelsin, tatlısın dedi. Abi bu adam kafayı benimle bozdu. Direkt bana vuruyor, minyona falan vurmuyor. Adaletin bu mu dünya? Sadece bana vuruyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya git minyon alalım, bir şeyler yapalım. Bu Elo ne biçim bir Elo ya?
Ulan öyle bir zamanda level aldı ki. Ballı.
İyi vuruyor Batuhan ama.
Tam ölecek level aldı ya.
Batuhan öldürüyordu, güzel adamın. Böylelikle T P'sini aldık. Yo, atmamış.
Lee Sin Jungle da çok tehlikeli ya.
<clears throat> Karşımıza psikopat bir nar var arkadaşlar. <laughs> İyisin ölelim. Son nefesini verdin. Çok agresif oynuyor var ya, çok aşırı. Ben bir altı olayım seni bir.
Valla Batu kule altı yaparız ha.
Gel gel. Yine bak Mega Gnar olup gelecek bana.
<laughs> Gel bakalım oyna. Şimdi var ya elli milyon farkı açardın ha.
Kötülükten kurtarın.
Salak salak oynamasa.
Alevleri karanlığı bürüyecek. Adalet için.
Kank yedik. Tam da adamı ezmeye başlamıştık.
Adalet yolundan bir kez saptın mı dön.
Öldük. Batuhan'cığımız geliyor.
Arınmanın ateşinden kork.
Kanki öyle bir zamanda geldin ki tam mega oldu ya.
Alevi serbest bırak.
Şöyle yapıyoruz.
Defol karanlık. Suçun var mı?
Tamam, yine Lee Sin'e öldük. Sıkıntı yok. Gnar'ı alıyoruz, Lee Sin'i ölüyoruz. Gnar'ı alıyoruz, Lee Sin'i ölüyoruz. Bakalım nereye <laughs> kadar böyle gidecek. Aziz de oyunu silmeyi düşünüyor. Çok iyi. Mid'de çok iyi görüntüler izliyoruz. Hadi bot bir kill al. Set o kill'i bırakmadın. Niye bırakmadın? Acaba niye bırakmadı?
Bu itemi tamamladığımız anda biraz daha rahat edeceğiz.
Abi çok roam atacağım dedim. Sürekli roam atacağım dedim. Bir tane bile roam atamadım.
Üzülme be Aziz. Olur öyle. Belli bir süre sonra yenilmeyi
Lane, lane, lane'i bırakamıyorum. F F.
hop sırtına sırtına vururum ha. Ejder aldık. Bulut'u severim. Ultim daha hızlı dönecek.
Karşı on kill'in beşi Lee Sin'de. Hiçbir sıkıntı yok. Serhan Lee Sin sende büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal sende.
Aynen. Ee, tamam. Arkadaşlar sıkıntı yok. Dediğim gibi oynuyoruz. Çok istiyorlar beni. Delirdiler çünkü. Deliriyorlar benim için. Beni arzuluyorlar. Deliriyorlar. Ama sakin.
Kanka en azından ölürken kill alıyorsun.
Tabii canım. O kadar da alalım. Ya hep ultim sayesinde. Bir bulut ejderi daha gelse mesela. Uf. Güzel, biraz dövdük. Q skill'imiz büyü direncini indiriyor.
Lee Sin Wukong.
Mega Gnar olduğunda saygı göstermemiz lazım o herife. on bir olduk.
La Batula Batula. Helal la Batula.
Tamam, menzilimiz arttı arkadaşlar. on birinci seviye olduk. Vurmaya başladık biraz da.
Tamam. Geliyorum.
Gel gel, çok rahat alırız, ultim var.
Benim de var.
Bak şimdi bu gaza gelip bana ilerleyecek zaten.
Totem var, direkt geliyorum. Geldim.
Gel gel.
Düşenler bir daha yükselemeyecek.
Lan ultimi attın.
He. Deneyelim şans. Kanka ulti beleş değil. En kötü bekleriz. Adam kuleye hayvan.
Ultiyi atamadık. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok.
Oha, kritik yedim lan.
Kule nasıl gitti lan? Mid kulesi ikinci kule de gidiyor.
Sana gelirken gitti.
Tüh. İlk kuleyi vermesek o iyiydi.
Aynen.
<clears throat> İzlediğim için özür dilerim. Burada demin tapta da çok kötü oynadık arkadaşlar, farkındayım. Ama toplanmayacak durumlar değil. Sakin olalım yeter ki.
Işık tekrar parlıyor.
Ya kaçarsın öyle, birebir de alamayacağını anladım.
Yüreğim onları darmadağın edecek.
Batu bottan sonra ejdere gidelim mi? Sen, sen oyala kanka. Oğlum vuruyorum lan.
Çok iyi vuruyorum da ultiyi erken attık. Ben onlar hepsi gelmez sandım.
Biz kuleyi vereceğiz herhalde.
Çok iyi.
Batu helal.
Ben bu Gnar'ı bir vs birde alıyorum. Alıyordum. Abi şimdi mid tutacağını sakın midden çıkmayın.
Evet. Lucy'nin durumu iyi ya.
Tamam, bizimkiler midden ittirirken biz de
Ne yapıyor bu ya?
şimdi de yürüyelim.
Oo, midde mevzu var.
Bilmiyorum, beş tane. Hı.
Abi şuna vurun vurun vurun. Vuruyoruz. Onu anladık arkadaşlar. Burada kaç kişiyiz? İki. Onlar bizi alır. Şöyle totemimizi atalım.
Kapalı.
Şuradan Gromp'u alalım.
Kılıcımın adı Erdem. Kılıcı ise
Baran geliyor.
Ne yapıyor ya o?
O nasıl vuruş ya?
Suçlarınla birlikte gömüleceksin.
Oynarız buraya, eksikler.
Kalabalık biz.
Ben kurtuluş ateşinde kutsanıp temizlendim.
Ne yapıyor la oğlum, ben kaldım la. Abi nasıl nasıl bir oyun oynuyor ya?
Oo. Buradan çıkalım. Bizim Yone yok.
Beni fani ihtiraslardan uzaklaştırın.
Onlar da farkında. Şuradan itemimize ne kadar var? Bir saldırı hızı eşyası daha alalım.
Sorgulanamaz.
Şunlar me Meganar olsa da. Ee, bizim Lucian sattı. Güzel sattı. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi toplayın. Ama güzel damage vuruyoruz. Çok iyi be. Bizim <laughs> mid patladı. <laughs> Senelerin birikimi. <laughs> Güzel vuruyoruz artık. Ejderi de alırsa bizim mid
Hela.
harika şeyler olacak. Guinsoo alıp hayalet dansçı alırsak bir de üstüne üf, ne vururuz be.
Tüm düzenbazlar yanacak.
Baron, Baron oynayacaklar.
Gidelim.
Düşenler bir daha yükselemeyecek.
Şöyle totemi, totemi löp diye bıraktım. Hadi T F atalım. Şurada pusalım hadi.
Abi T P atalım alalım. Bak Yasuo çok cesur oynuyor. Tamam. Tamam. Çak.
Abi çıkartmayın işte Baron sahasında.
Ben var ya E skill ile girebilirim.
Oo.
Kılıcımın adı Erdem. Alevi ise
Meganar olacak. Meganar olacak. Oo girdik. Nasıl oynadık be. Başlıyorum.
Bizim Set nasıl öldü? Başla başla. Abi çok rahat alırız.
Ne vuruyorum be.
E bir sen vuruyorsun. <laughs> Allah'ım ya.
Ne vuruyorum be. Ben tabi içeceğim. T P falan olursa bana beni çağırın. T P'm var.
Ejder'e iki dakika var.
T P var. Midi itiyorum. Midi itiyorum. T P'de hemen T P at diyeyim bana.
Tamam. Aa gel şunu keselim.
Tamam. Şeyi alın. Ee, yok hiçbir şey almayın. Ejder çıkmıyor. Hadi itelim. Ben çok iyi durumdayım. Geleni geçeni temizlerim.
Aa şunu koruyun şunu. <laughs>
E ne oldu şimdi?
Ve oyun biter. G G well played.
Evet, güzel oyundu.
G G. Arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Ormanda Batuhan, Mid'de Aziz.
Görüşmek üzere.
Ben solodayım.